Evet, tenekede tavuk nasıl yapılır onun videosunu çekiyoruz şu anda. Şu anda tavuğumuz tenekede e, pişiyor tabi. Altında domates falan patates de kızarıyor. Tavuğumuzu koyduktan sonra tenekenin içine altına toprak tencere koyuyoruz. İçine domates, patates ve soğan koyduktan sonra üstüne tavuğu oturtturup tavuğumuz şu anda kızarıyor. Geçin bakayım gençler, şöyle size bir video çekelim. Şimdi bu genç gençler bunu
Kardeşim, bu tenedeki tavuk var ya, böyle çıktığında öyle bir kızaracak ki.
kızaracak.
Şimdiki haline bakmayın.
Evet, gençler yemek için gençler yemek için can atıyor beyler.
Birazdan var ya bunlar gibi. Ağzım sulanıyor harbi.
Evet.
Abi şimdi bunu çıkartacaksan var ya.
Saniyesi bir dakika bile sürmeyen mega mega olan tavuklardan biri.
Evet, gençler yemek için hazırlanıyorlar şu anda, sabırsızlanıyorlar tabi.
Tenekeyi parçalayıp yiyesim geliyor abi.
Büyük dürüm gibi bir de bu büyük dönerdir.
Getir bakayım biraz çalı at oğlum. Şeylerden pür at, pür onun değil, pürünü at bakayım üstüne. Yansın biraz.
Büyük dürüm gibi büyük döner olacaktır.
Evet, şu anda pişiyor tenekede tavuk.
Ve olduğu gibi büyük olacaktır. Kömür gibi simsiyah hiç de hiç olmayacak.
Yana doğru öbür tarafa atın. Evet, şu anda tavuğumuz pişiyor.
Pişmekte olan tavuk.
Yaklaşık bir yarım saat kırk dakika böyle durduktan sonra hazır olacak. Altındaki patates soğanlar da pişiyor toprak tencerede.
Tavuğumuz birazdan pişmiş olacaktır.
Ve o tavuğun yağı da içine dökülüyor. O tavuğun kendi yağıyla pişiyor zaten. Çok güzel bir tat, lezzet oluyor. Ne mangal gibi ne haşlanmış gibi. Kaliteli bir lezzet oluyor. Hatay'da meşhur oldu bu tenekede tavuk. Herkes şu anda zeytin toplarken bunu yapıyorlar.
Veya piknikte.
Anlat bakayım genç, nasıl pişiyor?
Abi şimdi bunu nasıl desem nasıl desem kötü yani.
Görüntüye girmiyorsun. Eğil şöyle biraz. Hı?
Anlatmak bir yana bunun içindeki lezzeti düşünmekteyim ben.
Nar gibi kızarıyor değil mi?
Evet abi. Biz bunu birkaç kere yaptık piknikte, alanlarda ama ağaçlı alanlarda veya başka bir yerlerde yapmayız çünkü tehlikelidir.
Evet.
Bu tavuğumuz e, iyice istediğiniz gibi yapabilirsiniz tavuğu. İsterseniz ayırın, isterseniz parçalayın.
Evet, şu anda zeytinlerimizi topluyoruz. Zeytinlerimizin tanıtımını yapalım. Bu Hatay'da zeytincilik meşhur oldu artık. Herkes zeytin ekip yetiştiriyor. Zeytinyağına veriyorlar. Kahvaltılık olarak satıyorlar. Arazi güzel, geniş yani. Evet.
Hatay'ın bu güzellikleri müthiş.
Meşhur.
Hatay'ın bu güzellikleri tenekeli tavuk gibi her yerde yansıyacaktır.
Bakayım sen şöyle kenardan tut da dikkat et. Elini kapatma. Şu an o şekilde tut, devam et.
Gördüğünüz gibi bu meşhur meşhur olan tenekede tavuk güzelliği bütün ülkeye yansıyacaktır.
Dönme.
Evet, tavuğumuz tam pişmektedir.
Biz böyle otuz dakika kırk dediğimize bakın yani siz böyle küçük ateş yakarsanız biraz zaman alabilir. Onun için ateşinizi çok iyi yakmanız lazım. Çevrelemeniz lazım. Tenekeyi üstüne, tabi teneke devrilecek diye endişelenmenize gerek yok.
Bu tavuğu satsanız üç bin beş yüz lira kazanmış olursunuz. Resmen bu tavuğu satarsanız üç bin beş yüz lira. Yanlış duymadınız. Ve böylece bu tavuk sayesinde milyoner olur.
Kardeşimin kusur, kusuruna bakmayın. Evet, babam şu anda babam şu anda ateşi yakmaya çalışıyor. Ve güzel bir lezzet ortaya çıkacak. Buyurun. Yanında iyi bir ateş yaktık. Evet, ateşimizden biraz uzak duralım tabi. Yanmamak için. Yanıyor. Şu anda içindeki tavuğun yağı alttaki te tencere